Bir gün sınıfta şartlı cümleleri anlatıyorum. Aylardan Aralık'tı. Tahtaya İngilizce bir cümle yazdım. Evet çocuklar, tahtada eğer çok zengin olsaydım anneme nokta nokta alırdım yazıyor. Cümledeki boşluğu hayal gücünüzü de kullanarak doldurun. Herkes sessizce dağıttığım küçük kağıtları aldı ve gözlerini tavana dikip düşünmeye başladı. Beş dakika sonra kağıtları topladım. Uzay gemisi, Ferrari, Miami'de yazlık, Maldivler'de ada. Ben okudukça sınıf gülüyordu. Son kağıdı içimden okudum. Eğer zengin olsaydım anneme çiçekler alırdım. Cümlenin sahibi, o sene sınıfa yeni gelen çelimsiz, içine kapanık bir çocuktu. Aramızda çok duygusal bir arkadaşımız var, dedim. Selim, kalk bakalım. Ne yazdığını arkadaşlarına söyler misin? Çiçek alırım, yazdım öğretmenim. Sınıfta hafif bir kahkaha koptu. Ben çok zengin olduğunuzu düşünün, hayal gücünüzü kullanın demiştim. Buna rağmen çiçek yazdığına göre önemli bir sebebin olmalı. Bir süre sessizce bekledi. Sonra ayağa kalkıp, aklıma başka bir şey gelmedi öğretmenim, dedi usulca. Yüzünde gülmekle ağlamak arası garip bir ifade vardı. Oğlum dalga mı geçiyorsun, dedim sertçe. Aklınıza bir şey gelmesi için illa not mu vermemiz gerekiyor? Cevap vermedi. Zil çaldı, sınıf boşaldı. Ertesi sabah okula geldiğimde Selim'in babasını lobide beni beklerken buldum. Önündeki sehpada bir gün önce sınıfta dağıttığım o buruşuk kağıt duruyordu. Kısa bir görüşmeden sonra ayrıldı. Ben zorlukla Zümre odasına doğru yürüdüm. Başım dönüyordu. Hıçkırığa benzer bir şey boğazıma düğümlenmişti. O an öğrendim. Kağıttaki o küçücük boşluğu çiçekle dolduran Selim, hayatındaki en büyük boşluğu da çiçekle doldurmaya çalışıyordu. Üç ay önce bir trafik kazasında annesini kaybetmişti. O günden beri babasıyla her cuma hiç aksatmadan annesinin mezarını ziyaret edip oraya çiçek dikiyorlardı. Önceki gece babası duymasın diye yüzünü yastığa gömerek sabaha kadar hıçkırdığını öğrendiğimde üniversiteden alınan diplomayla öğretmen olunamayacağını, hepsini hayatımın o en serin Aralık sabahında öğrendim. Öğretmenlik sadece bir meslek değildir. Anne olmaktır, baba olmaktır. Kısacası insan olmaktır. Bu hikayeyi dinlediğiniz için teşekkürler. Lütfen sevdiklerinize değer verin ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah hiçbir evladımızı anasız babasız bırakmasın inşallah.